Adın ne?
Rabia Sultanım.
Kaç yaşındasın?
On yedi sultanım.
Nelere kabiliyetin var?
Çok güzel ut çalarım sultanım. Altın nakış işlerim, bir de şiir yazarım.
Senin adın ne?
Elif Sultanım.
Sen de geç öyle.
Remmal Elmas'ı çağırdın geliyor değil mi dahi?
Sultanım gelmek üzeredir. Sabah erkenden saldım arabacıları.
Remmal Elmas da kim?
Çok deruni bir müneccim hatundur. Kum falı bakar.
Öyle kelam eder ki söylediklerini muhakkak yazmak gerek. Yoksa unutup gidersin. Dediğini anlamazsın bile.
Mustafa nerede? Sabah el öpmeye gelmedi.
Hünkârımız erkenden Hasbahçe'ye çağırdı validem. O yüzden gelemedi.
Valide Sultanım, Remmal Elmas Hatun geldiler.
Gelsin.
Geldiğine memnun oldum Elmas Hatun. Geç şöyle yerleşsen. Şehzadem Mustafa ve hanedanımızın geleceğiyle alakalı kum falına bak. Bakalım neler dökülecek elinden, dilinden.